Aslında şu anda inşaatçı işçi olarak çalışıyor. Gideyim, doğru mu? Doğan?
Oto elektrik.
Oto elektrikçiydi. Sanayide mi yoksa?
Sanayi.
He, böyle kendi hem tanıtırken hem şeyken istersen büyük şeyleri paylaşır. Onlar onların işi. Muhammed'den başlayalım buyurun.
Adım Muhammed.
Biraz yüksek sesle.
Adım Muhammed, soyadım Sönmezer. Atatürk İmam Hatip Ortaokulu'ndan geliyorum. Başarımın sırrı aslında hocalarımın bana büyük bir destek vermesi ve benimle çok ilgilenmesi. Tüm hoca öğrenciler de ilgileniyorlardı. Ee, yani bize işte etütler, kurslar falan bir sürü destek falan veriyorlardı. Onlar da hiç dinlenmiyordu, biz de dinlenmiyorduk ve çalışıyorduk. Ee, evet, bunu söylemek istiyorum.
Tebrik ediyorum Muhammed. Başarıların daim olsun kardeşim inşallah. Evet.
Elif Batur ben. Bir yanlışım vardı L G S'de. Bu, bu benim başarımın sırrı da aslında öğretmenlerimin çok fazla emeği vardı. Öğretmenlerim ve okul idaresinin aynı zamanda. Çok fazla deneme yapıyorduk hafta içinde. Ondan sonra öğretmen...
Başarımın sırrı arkadaşlarımın dediği gibi daha çok öğretmenler ve idareciler oldu.
Eyvallah. Biz de ailene teşekkür ediyoruz.
Eylül Baysal, Nusaybin Mektebin Koleji'nden geliyorum.
Yanlış sayısı?
Beş tane.
Beş yanlışımızla başarılı oldunuz. Daim olsun başarılarımız.
Ben Sümeyye Yeşilmen, e, Fikri Ortaokulu'ndan geldim. Beş yanlış yaptım ben L G S'de.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Ben Beyten Güneş, Atatürk Ortaokulu'ndan geldim. Üç yanlışım var.
Üç yanlışımız var. Eyvallah.
Ben Renas Bingöl, Atatürk Ortaokulu'ndan geldim. Benim de beş yanlışım var.
Ben Hidanur Kök, Yıldırım Ortaokulu'ndan geldim. İki yanlışım var.
İki yanlışım var.
Ben Hilal Ay, Hidayet Beycan Ortaokulu'ndan geldim. Beş yanlışım var.
Ben Aziz Özdemir, e, Mektebin Koleji'nden geldim. Yanlışım yok.
Ben Ahmet Eren, Yıldırım Ortaokulu'ndan mezun oldum. Babam öğretmen, annem ev hanımı zaten. Full çektim ben de L G S sınavında.
Eyvallah. Diyoruz ve inşallah bu gururu e, lise e, sonucundan da bekliyoruz. Sağ olun. Öncelikle e, Türkiye şampiyon, şampiyonu olan iki gencimizi ve diğer kardeşlerimizi, yani şu anda ilçenin ilk onu e, yanımızda e, ve sınava giren tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. E, başarılarının devamını diliyorum. Türkiye şampiyonu çıkardık ve Türkiye şampiyonu dışında bir yanlışı olan, iki yanlışı olan, beş yanlışa kadar e, on üç öğrencimiz var. Tabii ki öğretmenlerimin, okul idarecilerimizin, bizim mesai arkadaşlarımızın ve en önemlisi de ailelerimizin emekleri var. Ben buradan özellikle ailelere çok teşekkür ediyorum. Bize her zaman destek oluyorlar. Her zaman e, yani tabiri caizse bir dediğimizi iki yapmıyorlar eğitim anlamında. İnşallah e, Nusaybin'de eğitim e, gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. İmkanlarımız da hazır bulunmuştuk. E, Hazır e, müsait ortamlarımızla biz başarıyı hak eden bir ilçeyiz bundan sonra. Bu konuda emeği e, çok olan amirlerimizi, devlet büyüklerimizi de anmak gerek. Sayın Kaymakam başta olmak üzere, Sayın Valimizden ta bakanlığımıza kadar cümle devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Ve Allah'ın izniyle biz bu tür başarılarımızın devamı sözü veriyoruz. Nusaybin halkımızla birlikte. Sağ olun.
Hocam fen lisemiz e, ne durumda şu anda? Bu yıl öğrenci alabilecek mi? Bununla ilgili de yani müjdeleriniz var mı?
Nusaybin Mustafa Çelik Fen Lisesi malumunuz olduğu üzere e, açıldı. Ve açılmasıyla yetme, yetmiyor. E, hayırsever ailemiz Nusaybin'de okuyan öğrencilere bir de burs vaadinde bulundu. Ve bu burs vaadini sosyal medya aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla tüm e, Mardinlere, sadece Nusaybinlere değil Mardinlere duyurma, duyurdu. Ee, onun dışında e, gelen öğrencilerimiz şunu görecek. Allah'ın izniyle Nusaybin Mustafa Çelik Fen Lisesi bölgede nadir eğitim yatırımlarından birisidir. Biz bu konuda öğrencileri mutlaka bekliyoruz ve ailelere de şu sözü veriyoruz. Ee, buraya gelen yavrular bizim emanettir ve gözümüzden daha e, ötesinde e, emanetimize sahip çıkacağız. E, gerekli e, hazır bulunuşu, gerekli hazırlıklarımız tamamlanmıştır. Başarıların devamını diliyoruz. Başarıların daim olsun. Kızlar devam. Başarıların devamını diliyoruz.